Adamın ismine bak. Hack Sparrow. Hileci amına.
Hack Sparrow. <laughs> Orijinal düşünmüş ama. Jack Sparrow ya.
Atla ulan.
Atladım ulan. altı yüz ellide atlıyorduk oğlum normal. Göbeğine göbe.
Oha benim benim şeyim ne kadar saçma iniyor. Abo havada kaldım ben. Asılı kaldım lan ben.
Nasıl havada kaldın?
Nasıl oldu?
Nasıl?
Senin oraya indi hepsi. Söyleyeyim.
Allah kahretsin. Silah yok. Silah yok. Vallahi silah yok. Hayır.
Ananı sikim çok açık kaldım.
Kaç kere vurayım ben seni? Başkası vurdu ya. Ne pompalıymışsın be.
<laughs> Adam nasıl saydı? Yukarıdan bir uçtum. Havada yatarak nasıl atıyor var ya vuracağım diye.
Ya öyle taramakla olmuyor bu işleri. Bir ne?
Kişi daha var. Hemen önünde şurada.
Tamam.
Bayağı vurdum ona.
Evin içinde mi? Kulübenin içinde mi?
Aha.
<laughs> Mermi yok. Allah'ım.
Kapat. Lootla şunu.
Allah'ım. Thompson verdi ya amına. Götümden atıyor kalbim şu an. <laughs> Koş koş.
<laughs> Dua et ben geldim. Sıçtıydı ağzına. Koş koş koş.
E geleceğim bir zahmet. Seni boşuna mı takıyoruz peşimize? Herife bak. Nasıl? Al şeyi, keleşi. D P benim, benimkine kese atma lan. Yürü. Bombayı al. Yürü.
Bomba. Hiç kask yeleğim yok, sıfır. Heh.
Kask var burada, gel seviye iki.
Aa onu da aldı. Heh, aldım. Nerede kask?
Kask değil la, yelek. Ye, kask mı dedim pardon. Yelek.
Hmm.
Cam basıyorum kanka, nefes alayım azıcık dur.
Kask arıyorum. Adam geliyor.
E, nefes alayım dedim ya.
Nefes yok. Devam.
Nefes alayım dedim ya ipneler.
<laughs>
Ben yardırıyorum abi. Gel. Gel yardırdım.
Geliyor.
Abo.
Allah'ınız var mı lan? Eh tamam varmış. <laughs> Ateş etmediklerine göre varmış. Tamam. Şurada bir ilaç daha basıyorum.
Bas bas.
Yardıranzi kanka. Yukarıda baktınsa, baktıysan yukarı devam. Devam ki. Şuraya giriyorum. Girdim buraya. Adam sesi.
Al. Adam var.
Öyle zıplama hoplama olmuyor burada. Olmuyor, adamı delirtmeyin. <laughs> Kafayı yiyeceğim şu an adrenalinden amına koyayım. <laughs> Allah. Uhu.
Diler mi la?
Uhu. Ses çıkmadığına göre bittiler. Ha çıktı ha. Şom ağzım, şom ağzıma tüküreyim.
Yok ha. Duydu hemen bizi.
Oy. Dur ulan. İlaç içiyoruz. Boğazımıza tıktın.
<laughs> Yürü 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 yürü. Allah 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 Allah.
Yürüme, koş koş.
Hücum. Aa üç seviye yelek.
Vallaha mı diyor? Vay balım.
Koş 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 koş.
Şu hangarlara ne zaman ne zaman girsek ölüyoruz.
Allah. Karşıda hangardalar adamlar.
Aynen.
Karşı hangardalar.
O yüzden yandan yardırmaca. Vaca!
Yardırma yardırma.
Şu an yardırmam kanka.
Adam kesiyor seni.
Beni kim kesiyor ulan?
Şuraya bomba atabilir misin?
Enemies ahead!
Atarım. Ağzına bile ağzına bile atarım.
Tam o deliğe. Kenarında duruyor. Oh o bana attı. Basalım mı? Düştü mü?
Ya bot siktir git. Lütfen siktir git. Lütfen diyorum bak. Kibarca söylüyorum lütfen.
Öndeki, öndeki düştü mü?
İkisi de düştü kanka. İkisinin de ağzına sıçtım. O arada aptal mına kodum <laughs> ağzım bozulmuş. Sen kimsin? Kimsin sen? Kimsin? Nerede o?
Fullemiş Furkancığım. Öldürdüm.
Oğlum ort... Ya sen miydin o ya? Of aydın. Bak adamların ikisi de burada, gördün mü kanka?
Marked a location.
Hmm. Bana basmaya gelmişler. Bombayı yiyince ben.
Şırınga benim. Bırak.
Anam M yirmi dört.
Aa, amına koyayım, almasana şırıngayı.
<laughs> Eee şırınga.
<laughs>
Al şırıngayı vereyim. M yirmi dört aldım ben.
Yok yok kanka, sende kalsın, tamam.
Bıraktım.
Nereye lan?
Bıraktım, bende bir dört tane ilaç, ilaç var.
Oh aman ya.
Üst seviye kaskım, yeleğim var. Neyse. Oo.
Tutamak var mıydı heriflerde? Hiç bakmadım ya. Bir bakayım şuna ya.
Bilmiyorum, bakmadım ona. Bak bakalım. Bunlar bitti herhalde.
Sen beni kolla da.
Sesi kestiler.
Ya pusucu pusucu tayfa abi bunlar.
Kolluyorum ben seni, bak.
Bunlar pusucu tayfa. Bunlara güven olur mu? Komp var. Kompu takarız. Tutamak var mı? Bunda yok. Bunda var mı? Bunda da yok. Gidelim. O zaman çıkan çıkanzi kanka.
Şey, bir bok yok bunlarda.
Çıkanzi o zaman.
Aynen. Temizledik burayı.
İşte böyle ya. İşte bu ya. Ne oluyor lan?
Araba geliyor la. Patlat patlat.
Patlat patlat. <laughs> Aynı anda ya. Şaka mısın oğlum sen? Patlat patlat.
Ne?
Aynı anda söyledik diyorum. Bomba attım.
Adam nerede?
Bomba attım, çıkacak.
Sana sıkıyor, beni sıkıyor. Sana sıkıyor.
Sana nasıl sıkıyor ya?
Eve girmiş galiba.
Eve giremez, arabanın arkasında o.
Deli gibi vurdu beni. Aha. Ya bir git bot.
Ya Allah seni kahretsin bot ya.
Ne oluyor?
Allah seni kahretsin yani. Bot yaratıcılarına buradan sesleniyorum ya.
Biz adamla çatışıyoruz.
Evet. Hay bir de sessiz geliyor pezevenk.
Oğlum bu adam nerede beni vurdu?
Abi şurada yatıyordu ya.
Marked a location.
Ha hala orada. Hala orada kanka. Hala orada.
Yatıyor mu?
Oo, kafadan koydum.
Oh.
Niye düşmedin sen ya?
Ben göremiyorum hala onu.
Arabanın arkasında. İçinde yani. Şey arka tarafında. Ama şeyden gözüküyor, cam mekandan. Şu an yattığı yere. Bomba da yok. Bombam bitti.
Oha. Ben göremiyorum, o beni görüyor.
Abi ya, çimlerde yatıyor. Oha beni de... Oha! Vuruşa bak. Benim cana bakar mısın?
Ah, cam bas. Aynen, beni de bitirdi. Kaç kere bastım.
Nasıl vuruyorsun abi sen?
Yerini bir görsem. Aha koşuyor. Kaçtı mı? Pezevenk.
Hayır orada. Heh.
He?
Heh.
Hex Sparrow.
Ne? Hack miydi bu? O Hack Sparrow mu o pezevenk? Heh.
He?
İt oğlu it.
Eee. <laughs> Hex Sparrow.
Hackledik. Git hackle lan onu. Git hackle. Biraz sıfırıyla biriyle oyna pezevengi.
O fişeği var bunun. altı x'i var.
Hadi. Oo.
Fişeği atmış da gelmiş bu.
Uhu.
Hiçbir şeyi yok ama.
Şey bak şey. Tutamak.
Fişeği alamamış geri zekalı. Fişeği buraya bir yere bıraktı bu ha.
Vallaha mı diyor?
Bak şimdi buralarda bir yerde fişek kesin.
Tutamak bak diyorum. Hiç söylemiyor bir de inek.
Dur dur. Fişeği buralara bir yere attı o.
Arabanın oralardadır. Aynen aynen.
Aynen. Adam geliyor.
Bir tane daha var.
Oğlum yardırarak şey yardırarak diyorum ya, fişek. Emin misin buralara bir yere attın?
Şeyi buraya bir yere koydu.
Belki inek belki yerdeki fişeği almıştır ya. Şey yani boş kovanı almıştır belki.
Olabilir. Olabilir.
Yani arabayla geldiği yola bakmaya çalışıyorum da yok. Alana gidelim abi, alan.
Yok, arabayla gelirken atmaz. Öleceğini anlayınca atmıştır. Hadi gidelim.
Şimdi ister misin böyle evlerde gezerken fişeğin şeyini bulalım. Kovanını. Tabancası, tabancası orada kaldı.
Hı.
Aldın mı sen onu?
Aldım.
Al, he iyi. Almadım deseydin var ya, kovanı burada bulduğumuzu düşünsene. <laughs> Tam, tabanca geride kaldı diye.
Yapacak bir şey yok.
Aynen. <laughs>
Bak M yirmi dördün ucunu atalım. <laughs> Alan sekiz. Hacım.
Abi şu bombayı lütfen alır mısın? Kapıyı da açsam bir zahmet. Şu tırpar, tırportörü alsak mı lan? Tırportör.
Yok be.
Tır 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 tır.
Alandayız zaten.
Halil pazarlama gibi gezerdik oğlum işte. Aa drop geliyor kanka. Arkamızdan geliyor.
Güzel.
Yani şöyle çaprazdan diyeyim daha doğrusu.
M yirmi dörde hayır demem.
M yirmi dört mü?
Şey, A V M.
Ha öyle de. At lan hadi.
At ulan.
At be. Bir kıyak yap be. Bu oynayışımıza bir kıyak yap be.
Ya yapar mı? Gidecek tepeye atacak.
Attı.
Aa, attı. Ta nereye attı?
Attı, gideriz kanka.
Gidelim.
Yo yetişiriz koşa koşa biz ona. Ama tepeye, şu tepeye dikkat edelim.
Tam bir mermi bak.
Şu tepeye.
Marked a location.
Tırportörü alalım demiştim sana bak. Jet gibi giderdik şimdi. <laughs>
Triportörle mi gidecektik? Chat mi?
He. Sen de şey yapardın.
Ta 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 yarım saat.
Cem Yılmaz'ın dediği gibi. Ding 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 ding.
<laughs>
Hi guys. Kanka ben evden keseyim, istiyorsan sen al.
Tamam.
Hadi o zaman.
Beni vursunlar.
Ya istiyorsan ben gideyim alayım, fark etmez.
Gittim gittim.
Sisin varsa at.
A V M gel.
Oha, M yirmi dördü alırım lan o zaman.
Gelir misin ki? Yok gelmedi zaten.
Ulan ben de çıktı zannediyorum.
Kaç kaç kaç.
Koşturdum sana doğru ya. Allah'ın z-
Oo, oo. Oo, beni, beni tutman lazım yoksa düşeceğim.
Vuruldun mu lan?
Onlara ateş et. Oğlum adamlar bana sıkıyor şu an.
Adamlar nerede oğlum? Göremedim bile.
Oğlum mermi izine bakar mısın? Vuruyor hala beni.
Mermi izine bakıyorum. Adam evin içi, evdeler. Al aşağı kadar indim al. Aa beni vurdular. Ha şimdi beni vuruyorlar. Koş sen sakla. Gördüm.
Nereye saklanıyor ama? Deli gibi sıkıyor.
Al.
Sıfır canım var.
Al sıkamaz artık. Al sıkamaz artık. Koru kendini. Bir taşın arkasına saklan bir zahmet artık kanka.
Aynen. Ah.
Ha siktir ama.
<laughs>
Nerede o? Ay sıçayım. Sen neredesin? Oh shit.
Yukarıda ağacına sis at bana sis.
Attım. Bekle.
Ölüyorum.
Ölme ölme. Ölmezsin. İnşallah ben ölmem.
Ölüyorum. <laughs> Sisten doğru gel ölüyor.
Ananı seveyim.
Arkamda dur arkamda. Dört kişi kaldı ha. Hemen eve kaçalım şu sağa.
Aynen koş.
Sola. Koş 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 koş.
Heh, şekilli şekilli atlarsın tabii. Önce babalar. <laughs> Abiler önce. Geliyor.
Yeleğimi yedi. Nerede?
Altımızda.
Marked a location.
Oha. Bir yandan doğru bakacağım ona. Neyle atıyor oğlum bu ya? Dimini. Ağzına şimdi bekle. Gördüm. Al.
Aferin koçum. Bana bak baktırmaya uğraşıyorum. Bir saattir onu. Şükür yani.
Diğeri nerede?
Cesur ve güzel ya. Cesur ve güzel yani. Ha, sis attı bak diğeri.
Aa sis attı.
Geliyor. Koydum.
Uf.
Aferin koçum.
İkimiz bir.
Yavrum benim.
Uf.
Bebeğim.
Uf.
<laughs> İşte bu.
Uf diyorum sana.
İşte bu. Böyle olacak.
Bir sen bir ben.
Aynen öyle.
<laughs>
Bam güm yani. Bam bam güm güm.
Neye uğradığını şaşırdı. Ya öyle arkadan pusup da vurmaya benzemiyor işler.
Ya, İbineler. Sizi gidi ibineler sizi.
İki kişi kaldı.
Şimdi öbürleri nerede?
Yeleğimi de parçaladılar ya. Vicdansız pezevenkler. Diğer ikili nerede şimdi?
Yani sis mis hiçbir şey kalmadı artık. Jortingen ha. Yardıracağız yani. Alan inşallah onlara daralmaz.
Buraya dikey bıraktım.
Yalnız tepemizde olabilirler mi?
beş elli altı bırakıyorum.
Aydın.
Olabilirler. Yük- yüksek ihtimal.
Sanki bir an görür gibi oldum lan. Yok.
Ben şu yana ve geçeceğim. Bomba yemeyelim ikimiz bir.
Tamam. Güzel. Güzel güzel. Çok güzel.
Alan uzak değil.
Hatta alana koşan şimdi. Şöyle.
Gidelim yukarı doğru, iki kişiyiz ya. Hadi.
Hadi bakalım.
Bak dikkatli. Haritadan ateş izine bak, bulursun. Nerede diye bağırma.
Dibimizde çıkarsa zaten fırsatımız olmayabilir. Nerede?
Çıkacak zaten büyük ihtimalle.
Neredesin bebeğim?
Ben buraya yatar. Ses kasacağım.
Sen yat aynen, ben adam adama yem olayım. Aha geliyor.
İyi olma lan, niye yem oluyorsun?
Geliyor geliyor geliyor. Sus! Ha? Şöyle ya bir ses kasak ama. <laughs> Adama yem olayım dedim bu işte. Benim sese doğru gelsin sen de tırt vur.
Hmm.
Yani budur kanka, hayret bir şeysin ya. İşte bu kadar ya.
Evet.
Şükür ya. Bootcamp'ten çıkıp win almak böyle olacak işte.
dokuza dokuz.
Aynen süper. Kardeş payı da yaptık. Bir güzel.
Aynen. Görevim varmış. İşaret fişeği aldı.